Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Windows üzerinden son gelişmelere bakalım arkadaşlar. Bugün 6 saatlik geçtiğimiz 6 saati bakalım şöyle. Evet, yurdumuzda bayağı bir yağış haberi alıyoruz arkadaşlar maşallah. Öyle oldu arkadaşlar. Topraklarımız kana kana evvelallah su alıyor Allah'tan arkadaşlar. Oldukça sulanıyor. Evet, geçtiğimiz 6 saat boyunca özellikle Ege'de bölgesinde arkadaşlar çok kuvvetli yağışlar görülmüş. Özellikle Ege'nin iç ve kuzey tarafı da ve kıyı Ege'nin kuzeyi arkadaşlar çok kuvvetli görülmüş. Şu an için öyle görünüyor. Evet, Marmara Güney'de öğleden sonra kısa süreli bir yağış görülmüş. Bakalım Karadeniz'de de Orta Karadeniz arkadaşlar bu aralar çok kuvvetli yağışlar Orta Karadeniz'de almakta. Evet, Orta ve Doğu Karadeniz'de de iç bölgelerde de yağışlar görülmüş. Bugün Ankara'da da Eskişehir, Ankara taraflarında yağışlar görülmüş. Evet arkadaşlar gök gürültülü bir şekilde. Evet, hemen önümüzdeki günlere bakalım. <clears throat> Evet, bu gece arkadaşlar yine iç kesimlerde belki böyle hafiften yağışlar görülebilir. Evet, yarın yine arkadaşlar iç bölgelerde yağışların etkili olma ihtimali var. Ve cuma günü daha biraz daha kuvvetli bir yağışlı hava dalgası Akdeniz üzerinden bekleniyor arkadaşlar. İler evvelallah gelmesi bekleniyor. Evet, cuma günü de yine iç bölgelerde gök gürültülü yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Haritada gördüğünüz yerler. Şöyle. Özellikle Ege'de çok kuvvetli bir yağış bekleniyor cuma günü. Ege bölgesine dikkat edelim. Ve Orta Karadeniz'e, evet, cuma günü arkadaşlar yine Orta Karadeniz'e etkili olmuyor. Ege'de biraz daha kuvvetli görünüyor. Evet, yani uzun süredir gök gürültülü fırtınalar arkadaşlar etkili oldu. Şimdi yağış daha fazla görülüyor. Evet, cuma gece saatleri şöyle akşam geceye doğru arkadaşlar Marmara'nın güneydoğusunda da gök gürültülü yağışlar görülebilir. Evet, İstanbul'da uzun süredir bir şöyle kuvvetli bir yağış görülmüyor. Uzun sürede arkadaşlar böyle bir yağış şu an için beklentisi yok ama belki değişebilir. Zaten İstanbul'da birkaç gün arkadaşlar hava bayağı bir öyle yaz havası, güllük güneşlik, yani İstanbul'u pek fazla yurdumuzdaki yağışlardan pek fazla etkilenmiyor ve yavaş yavaş da artık havanın açması bekleniyor. İstanbul'da Perşembe Cuma hava inşallah güllük güneşlik bekleniyor. Evet, Cuma böyle dedik arkadaşlar. İç bölgeler Cumartesi tekrar iç ve doğu ve güneydoğu bölgeler arkadaşlar. Orta Karadeniz'de de çok kuvvetli sağanak yağışlar ve dolu ihtimali olabilir. Evet, Orta Karadeniz, İç Anadolu, yine Ankara arkadaşlar. Maşallah Ankara bu aralar gerçekten iyi yağış aldı. Evet arkadaşlar yine oldukça kuvvetli yağışlar cumartesi de bekleniyor. Evet, zaten yağışlar gök gürültülü arkadaşlar. Yağış haritasıyla devam edelim.
Evet, iç bölgelerde yine Cuma günü yağışlar devam edebilir. Evet, önümüzdeki arkadaşlar haftada havanın açması bekleniyor şu an için. Ayın 7'sinden sonra yeni bir yağışlı hava dalgası görülebilir. İnşallah bunun da detaylarını aktaracağız arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.